Vay amına koyayım. Hammerson, beni duyuyor musun? Lanet olsun.
Jack, beni tanımıyorsun ve kim olduğum şu anda hiç önemli değil. Hammerson bir C I A ajanı. Yolunda gitmeyen bir şeyler var ve yardımın gerekiyor.
C I A ajanı mı? Ne yapacağım biliyor musun? Hammerson'ı alıp buradan siktirip gideceğim.
Sanırım bu işin ciddiyetini kavrayamıyorsun.
Saçmalıyorsun.
Tüm birimlerin dikkatine. Arama ekibi beşten cevap yok. Tüm birimler derhal harekete geçsin.
Has siktir be, o benim teknem değil mi? Şimdi bu bok çukurundan nasıl çıkacağız?
Görünüşe göre birbirimize güvenmemiz gerekiyor. Sana sonra açıklarım. Önce Hammerson'ı bulmalıyız.
Bak, Hammerson böyle şeylerin üstesinden rahatça gelebilir.
Who's this?
O silahı al. Tehlike altındayız.
Alert!
Güvenlik personelinin dikkatine.
Alert!
B bir istasyonunda kimliği belirsiz şahıs tespit edildi.
Cover me!
Araştırma bitene kadar bölge kilitlenmiştir.
Tehlike altında mıyız? Burada kurşunların hedefi olan benim.
Sakin ol Jack. Dediğimi yaparsan seni buradan çıkarabilirim. Öncelikle alarmı kapat.
Kapının kilidi açıldı.
All clear.
Jack, bu adamlar acımasız birer katil.
Search him! Search him.
Buradan canlı çıkmak istiyorsan sen de onlara ateş etmelisin. Seninle daha sonra tekrar temasa geçeceğim.
He must be somewhere.
Beklesene. Bari nereye gideceğimi söyleseydin. Buyur buradan yak.
Search the area.
Cover me! Alert! Cover me!